Sert gönderdi içeriye doğru. Uzaklaştıran Eren. Dönen top Mitchell. Ama beklentisi var Mitchell'ın. Thomas Meunier. Cezalar Halil penaltı.
Hocam sana sahada inceleme öneriyorum. Tamam. Hocam şu anda siyahlı oyuncu topla oynuyor.
Evet, oynat geldim, ekrandayım. Evet.
Rakibin göğsüne çarpıyor.
Oynadı. Evet.
Oyuncunun topa ekstra bir el hareketi yok.
Yok.
Rakibin göğsüne çarptıktan sonra evet bir istersen bir de ters açıdan oyuncunun şeyini gösterebilirim.
Yok, doğal konumda. Evet. Ters açıda verelim. Evet.
Evet, bak burada oyuncunun ekstra bir hareketi yok.
Evet.
Göğsüne çarptıktan sonra top aşağı iniyor. Bir de yandan verelim.
Tamam, gördüm. Gördüm. Ekstra hareketi yok.
Şurada mı hocam?
Bunu gördüm.
Evet.
Başka bir açımızda evet. Goal line'dan gördüm.
Evet hocam buradan da bakabilirsin.
Evet, tamam. Tamam, elinde ekstra bir hareket yok.
Göğsünden geliyor. Evet. Ekstra hiçbir hareket yok ve doğal konumda.
Eline geliyor ama doğal konumda. Tamam.
Evet.
Golü iptal. Evet.
Son kararın ne?
Golü iptal ediyorum. Kaleci hakem atışıyla başlatıyorum.
Penaltı.
Tamam.
Tamamdır.
Evet, penaltı kararı iptal.